Ceza ve İnfaz Hukuku Uygulamaları dersine hoş geldiniz. Konumuz, ceza kavramı ve tanımı. Ceza, ancak kanunla konulabilen, kişiyi bir takım haklardan mahrum eden ve tüm topluma ibret verici olan bir müeyyidedir. Acı veren, korkutucu olan, failin işlemiş olduğu bir suçtan dolayı yargısal bir kararla hükmolunan ceza, failin hatasından ders alması amacıyla verilir. Bir toplumda, toplumun koymuş olduğu kurallara uygun hareket etmeyerek toplumun düzenini bozan kimseler bulunabilir, fakat bilindiği üzere hukuk kurallarının ayırıcı özelliklerinden birisi, bunların devlet gücü ile desteklenmiş olmasıdır. Hukuk kurallarına aykırı hareket edenlerin bu eylemleri ile toplum bazen o kadar şiddetli bir şekilde bozulur ki düzen bozucu harekette bulunanların ceza yaptırımına çarptırılması gerekir. Suç teşkil eden fiil ile buna uygulanacak yaptırımı belirleyen hukuk kurallarının tamamına ceza hukuku denir. Ceza hukuku dalını diğer hukuk dallarından ayırt etmeye yarayacak en önemli özellik, bu hukuk dalında kurallara aykırılığın yaptırımlarının, hürriyete ve mallara ilişkin mahrumiyetleri gerektiren ve ceza adı verilen yaptırımlardan oluşmasıdır. Ceza hukuku, kamu hukukunun bir dalıdır. Ceza hukuku bir takım normlar koyar ve bunlara tüm bireylerin uymasını ceza tehdidi altında emreder. Ceza hukuku genel ve özel ceza hukuku olarak ikiye ayrılır, ceza genel ve ceza özel olarak da ifade edilmektedir. Genel ceza hukukunun konusu suç kavramının maddi ve manevi unsurlarıyla tanımı, ceza hukukuna hakim olan genel ilkeler, ceza kavramının tanımı, suçu ortadan kaldıran nedenler, cezayı azaltan ve ortadan kaldıran nedenler gibi bütün suçlar için geçerli olan ilke ve teorilerdir. Özel ceza hukukunun konusu ise ülkenin kanunlarına göre suç sayılan eylemlerin neler olduğu, bunların kapsam ve sınırları, birbirlerinden ayrılan yönleri ile bu suçlara öngörülen cezalardır. Ceza hukuku, geniş anlamda ceza yargılaması usulünü de içerirken dar anlamda ceza yargılaması ceza hukukunun dışında kalır. Şimdiki konumuz ceza hukukunun temel kaynakları. Ceza hukukuna kaynaklık eden temel ve yardımcı kaynaklar vardır. Yardımcı kaynaklar, gelenek kuralları, ahlak kuralları, mahkeme içtihatları ve doktrindir. Ceza hukukunun temel kaynakları ise anayasa, kanun, uluslararası antlaşmalardır. Suç ve ceza, bireylerin hak ve hürriyetlerini sınırlayan kavramlar olduğu için ceza hukukunun temel ilkeleri anayasada yer alır. Ceza hukukunun genel çerçevesini anayasa çizer, kanun koyucu, ancak bu çerçeve kapsamında ve anayasada gösterilen biçimde suç ve ceza koyabilir.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın otuz sekizinci maddesi, suç ve cezalara ilişkin esaslar başlığını taşır. Toplam on iki bölüm olan bu maddede daha çok maddi ceza hukukuna özgü bir takım güvencelere yer verilmektedir. Ceza normları söz konusu olduğunda öncelikle, anayasa koyucunun doğrudan suç ve ceza ihdasına değil ceza adalet sistemine ilişkin ortaya koyduğu temel ilkeler gelmektedir. Anayasa koyucu, ceza normlarının yasama tarafından konulması sırasında, yasa koyucuya bu temel ilkelere uymasını emretmektedir. Örnek olarak, Anayasanın on üçüncü maddesinin birinci fıkrasına göre, temel hak ve hürriyetler, anayasanın sözüne ve ruhuna uygun olarak, sınırlanabilir. Buna göre, temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken anayasanın metni ile birlikte bütünü ve ondan çıkan anlam, göz önünde bulundurulmalıdır. Ceza hukukunun başlıca kaynağı, kanundur. Kanunsuz suç ve ceza olmayacağı anayasada yer alan ilke olduğundan, ceza hukukunun kanunlara dayanması gerekir. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası antlaşmalar, kanun hükmündedir. Bunlar hakkında anayasaya aykırılık iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamaz. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası antlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası antlaşma hükümleri esas alınır. Ceza hukukunun yardımcı kaynakları ise gelenek ve ahlak kuralları ile mahkeme içtihatları ve doktrindir. Sürekli tekrarlanan ve toplumda uyulmasının zorunlu olduğu inancı yerleşmiş olan kurallara gelenek kuralları denir. Söz gelimi, hakaret suçlarında söylenen söz veya bulunulan davranışın küçük düşürücü olup olmadığı gelenek kurallarına göre tayin edilir. Ahlak kuralları insanın, iyi hareket etmiş olmak, bizzat kendisinin ve diğer kişilerin insanlığına saygı göstermek için uymak zorunluluğunu hissettiği davranış kurallarıdır. Ahlak kuralları, ceza hukuku kuralları gibi toplumda düzeni sağlayan kurallardır. Suçların çoğu, aynı zamanda ahlaka aykırı eylemlerdir. İçtihat, mahkemelerce verilen kararlardan doğan, objektif hukuktur. Suç yaratan kanunun hükmü, genel, soyut ve ortaktır. Uygulamada ortaya çıkan olaylar karşısında, hakimler, bu soyut hükümleri uygulayarak kanuna anlam verirler. Yargıtay içtihadı birleştirme kararları, benzer hukuki konularda Yargıtay Genel Kurullarını, Yargıtay dairelerini ve adliye mahkemelerini bağlar. Doktrin, hukuki konularda bilimsel araştırma yapan hukuk bilimi mensuplarının ileri sürdükleri görüşlere denir ve doktrin bu görüşlerden oluşur. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.